Tether şantaja uğradığını açıkladı. beş yüz Bitcoin istiyorlar. Twitter duyurusuna göre Tether beş yüz Bitcoin'lik şantaja uğradı. Gönderici şantaj notunda stablecoin ihracatçısı taleplerini yerine getirmezse tüm kripto para birimi endüstrisine zarar verebilecek bazı belgeleri sızdıracağını iddia etti. Tether fidye planını çaresiz olarak nitelendirerek olayın hali hazırda kolluk kuvvetlerine bildirildiğini ekleyerek ödemeyi reddetti. Görünüşe göre Tether'in New York Başsavcısı ile yaptığı son anlaşma stablecoin'i çevreleyen yanlış bilgilere ve apaçık komplo teorilerine son vermek için yeterli olmadı. Bugün erken saatlerde Tether ve bankacılık ortağı Delta Bank ve Trust arasında bir dizi doğrulanmamış e-posta sosyal medyada dolaşmaya başladı. Tether, internette dolaşan tüm belgelerin sahte olduğunu belirtti.